Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz kuzu göbeği e, miseli e, gayet güzel oluşmuş arkadaşlar. Daha önceden karton ve bulgur karışımı kaynatarak e, kuzu göbeklerini e, parçalayıp blenderda içine atmıştık. Gördüğünüz üzere çok güzel bir sarım oluşmuş. Hani ben beklediğimden gayet güzel e, kendimce. Şu gördüğünüz yuvarlak kısımlar e, artık selektra denilen e, dönemi var. E, mantarların, hani miselin mantar oluşumuna geçme aşaması e, zannımca, araştırmalarımca. E, gayet güzel oluşmuş. E, bakalım bunu istiridye mantığıyla deneyip ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi poşetimiz e, alkolle sildim ben. Alkolle temizledim. E, bakteri, mikrop, virüs herhangi bir şey kalmasın diye. Poşetimizin dibine şurada kompostumuz arkadaşlar, kompost karışımı, e, saman, talaş, e, talaşlar zeytin odunu talaşı çoğunluk, hatta hepsi diyebilirim. E, ve e, alçı var artı kepek arkadaşlar. Bu karışım oranı ben e, milimetrik hesaplamalar yapmadım. E, çoğunluk saman ve talaş, alçı ve kepek e, daha az. E, yüzdeye vuracak olursak kabataslak yani yüzde elli e, saman, yüzde otuz talaş, yüzde on alçı, yüzde on kepek diyebiliriz. Şöyle poşetimizin tabanını arkadaşlar örtecek şekilde biraz daha fazla koyayım. Da çok mu kalın oldu katman? Neyse, böyle olsun. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Şu misellerimizi poşetin kenarlarına doğru yapmaya çalışalım. Elimi de alkollemiştim. Poşet eldivenle zor olacak. Şöyle da güzel yapışmış kartonlar. Vallahi inşallah sonuç alırız arkadaşlar. Bu kuzu göbeğini deneye deneye bir hal oldum ben. İki senedir yaklaşık. Ee, henüz sonuç alamadık. Bu sene için bir nebze umutluyum. E, çünkü geçen yıl denediğim yatak üzerinden on ay falan geçti. Bu sene bakalım sonuç alabilecek miyiz? Şöyle daha ince ayırabilirsem ama uğraşmayacağım. Şöyle koyayım.
Hı hı. Evet, bir kat kenarlara misellerimizi yerleştirdik arkadaşlar. Şöyle üstünü örtelim. Böyle bir kat daha yapacağım. Belki iki kat, duruma göre bakayım bir. Evet, hatta taşın üstünde bile arkadaşlar kuzu göbeği buluyoruz aradığımızda ama bu alçı e, sterilize ederken, kaynatırken taşlaşmış biraz donuk kısımları. Bunu da böyle koyayım. Herhalde şöyle yedirelim ve tekrar bir kat, bir kat daha atalım misellerimizden köşelerimize. Bakalım nasıl olacak. Evet, on dört Mart Pazar iki bin yirmi bir arkadaşlar. Muhtemelen videoyu da akşam yüklerim zaten. Aynı tarih, video yayınlanma tarihinden de takip edebiliriz. Eğer sonuç alırsam tekrar kanalımda poşetle birlikte görürüz inşallah. İnşallah olur. Bilmiyorum. Önceden deneyenler olmuştur. Çünkü çok güzel bir mantar. Ve e, eder olarak da gerçekten iyi fiyatlara satılıyor arkadaşlar kilogramı. Yaş halde seksen yüz lira, yüz otuz, yüz elli, seksen yüz elli arasında bölgeye göre değişebilir. Geçen yıl öyleydi. Bu sene ne olur bilmiyorum. Kurusu bin lira üstü kilogramı. Ama biz de uğraşıyoruz işte. Hem hobi amaçlı hem de yetiştirebilirsek birileri faydalanır. Hem kendi ekonomimize hem ülke ekonomisine katkımız olur mu diye bu şekilde arkadaşlar uğraşıyoruz. Bakalım, takdir Allah'ın arkadaşlar sonuçta. Biz deniyoruz, uğraşıyoruz. Sonuca elbette hani bilimsel araştırmalar doğrultusunda deneyerek şartları, gerekli şartları oluşturmaya sağlıyoruz ama yine de dediğim gibi takdir Allah'ın, her an her saniye diyelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü kata atıyorum ve bu katta bırakacağım. Çünkü farklı <laughs> yöntemlere misal kalmayacak. Elimizi de bol alıştırıyoruz herhalde. Elini korkak alıştırma derler ya. Öyle. Çok azıcık daha alıvereyim. Ve bu katta yetsin, bırakalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde kuzu göbeği için ayırdığımız kompostumuz. Bunu ağzını sıkıca bağlayacağız şimdi. Evet. İğnemiz arkadaşlar. Alkolle siliyorum devamlı ama bir daha silelim. Şöyle yanlarından altlarından hava alması için biraz delik açıyoruz. Evet arkadaşlar, poşeti görüyorsunuz. Ali Koçin. Daha önceden yazmışız. Bu da kuzu göbeğimiz. Zaten diğerleri büyük poşette arkadaşlar. Bu küçük. Bakacağız nasıl bir sonuç alacağız. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Ee, diğer farklı yöntemleri e, ektiğimde bu video ile birleştirir miyim, birleştirmez miyim bilmiyorum ama bunu burada bitiriyorum. E, toprağa ekeceğim. Daha önceki hazırladığım kuzu göbeği yataklarını ekeceğiz. Bakalım, deneyeceğiz farklı yöntemler. Sağlıcakla kalın diyelim. Bu işleri faydalı buluyorsanız da kanalıma abone olup videomu beğenirseniz seviniriz.